Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun. Türkiye şehitlerine ağlıyor. Isparta Keçiborlu ilçesinde dün meydana gelen bir askeri helikopter kazasında Isparta Kara Havacılık Okul Komutanı Tuğgeneral İsa Baydilli ve 5 askerimiz şehit oldu. Eğitim uçuşu sırasında havada temas eden iki helikopterden biri düştü. Kazanın ardından yapılan açıklamayla birlikte 6 askerin şehit olduğu bildirildi. Isparta Süleyman Demirel Havalimanı'nda eğitim uçuşu yapmak üzere kalkış yapan Isparta Kara Havacılık Okulu'na ait iki tane UH-1 tipi askeri helikopter dün saat 11 sıralarında Keçiborlu ilçesinde merkez yakınlarında havada birbiriyle temas etti. Temas sonucu bir helikopter güvenli iniş yaparken diğer helikopter ise ilçede bir akaryakıt istasyonunun yanına boş araziye düştü. Kazada Isparta Kara Havacılık Okul Komutanı Tuğgeneral İsa Baydilli ile birlikte teğmenlerden Mustafa Atakan Dut, Ceyhun Kalyoncu ve Tunahan Dağlı, Astsubay Kıdemli Çavuş Hüseyin İpek ile Astsubay Çavuş Talha Nergiz'in şehit olduğunu üzülerek bildiriyorum. Allah'tan şehitlerimize rahmet ve geride kalanlara, acılı ailelerine sabırlar diliyorum. Bu vatan uğruna canını veren tüm şehitlerimize de rahmetle anıyorum. Evet, zor bir durum. Ateş düştüğü yeri yakıyor ama şehitlerimizle alakalı Allah'tan tekrar rahmet diliyorum. Bugün biz de işte bir şehidimiz Aydın'a gelecek, Germencik ilçesine. Nasip olursa biraz sonra biz de ona katılacağız. Zor bir durum dediğim gibi. Şehit haberleri vermek ya da şehit haberlerini okumak yüreklerimizi sızlatıyor. İnşallah tekrar böyle kazalar ya da farklı şehit haberleri almayız. Canlar da yitip gitmez. Sıkıntılı bir durum. Ondan öncelikle bu haberle açmak istedik. Yurt dışındaki vatandaşlarımızla da bu kanal üzerinden görüşüyoruz. Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi olarak da şehitlerimizle alakalı bir rahmet dileyelim istedik. Evet, kış mevsimi geldi ve kazalar arttı. Van'da 50 aracın karıştığı zincirleme kazada 2 ölü, 40'tan fazla yaralı var.
Van Erciş Karayolu'nda meydana gelen kazada sisin yol açtığı ve buzlanmanın etkili olduğu bölgede tır, minibüs, kamyon ve otomobillerin bulunduğu yaklaşık 50 aracın birbirine girdiği iki zincirleme bu kazada da iki vatandaşın hayatını kaybettiği haberini aldık sabahtan. 40'ın üzerinde de yaralı var. Trafik kurallarına azami riayet etmek ve çok dikkatli olmak gerekli. Özellikle bu havalarda. Bizler kuralsız bir toplum olduk veya bozulmaya da devam ediyoruz. Önceden kuralları koyanlar, sonra bunları uygulatanlar ve son olarak da vatandaşların birlikte yaşamı kolaylaştıran kanun ve düzenlemeleri artık azami şekilde riayet etmesi gerekiyor. Araçlarla belli alanlarda hız yasağını, araçta telefonla görüşmemeyi, emniyet kemeri takmayı, sinyal vermeyi, önce kanun koyucular ve onun uygulattığı, kanunları uygulatan görevliler bunlara uymak zorunda. Arkasından da vatandaşı eğiterek bu kurallara uymaya davet edecekler. Çok şükür ki yeni nesil arabalar emniyet kemeri bağlamadan çalışmıyor. Sinyal vermeden artık dönüşlerde direksiyon sertleşiyor veyahut da belli bir noktada döndürmüyor. Yorgun olduğunuzu tespit ettiğinde otomatik olarak uyarı vermeye başlıyor. Araç tepki veriyor, ya sağa çekmenizi istiyor. Şerit değişiminde uyarılar veriyor. Yaklaşma ve 360 derece sensörle beraber fren basma ya da sizin müdahalenizden öncesinde araç bir tepki veriyor. İnsan faktörünü yavaş yavaş otonom araçlarda geride bırakacağız ve kazalarımız da can kayıpları da azalacak diye umuyorum. Olması da gerekiyor. Artık yani biz kendimizi düzeltemiyoruz. Dediğim gibi kanun koyucular da bunu uygulatanlar da bu kurallara uymadıktan sonra vatandaştan da uygulaması beklenmiyor. Önce onlar yapacak. Yani bir sinyal vermek, bir emniyet kemeri takmak, bir hız işlemine riayet etmek. Ya şöyle bir nokta var. Her gün karşılaşıyoruz, her gün trafikteyiz ve trafik içerisinde sizden farklı alanların ne yapıyor? Etkilerini görüyoruz trafikte. Siz ne kadar önlem alırsanız alın, karşı tarafın hataları sizi de etkiliyor. İşte canımızı, çoluğumuzun, çocuğumuzun canını, onu da geçtik malımızı, her şeyimizi etkiliyor. Artık biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bu haberleri 2025 yılına giriş zamanımızda, yani 2025 yıl geçmiş şeyden sonra, milattan sonra ve hala da bu tip haberleri almaya devam ediyoruz. Bir sis varsa, bir buzlanma varsa buna göre de önlemler alacağız ve buna göre de hayatımızı devam ettireceğiz.
<clears throat> İnşallah bu kazalar, bu şehit haberleri son olur diye düşünüyorum. Ülkemizde artık bu duymak istemediğimiz haberlerden birkaçı bunlar. Evet, milyonlar nefesini tuttu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu bugün saat 16'da Çalışma Bakanlığımızın, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda toplanacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde yapılacak toplantıda işveren tarafını Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu dediğimiz TİSK, işçi tarafını da en fazla üyeye sahip olan konfederasyon olduğu için Türk İş temsil edecek. Doğrudan olarak 7 milyona aşkın yakın çalışanı, dolaylı olarak ise toplumun tamamını ilgilendiren yeni asgari ücretin belirlenmesine yönelik süreç bugün resmi olarak başlıyor değerli takipçilerimiz. Asgari ücret pazarlığında masada 4 tane de işçi yer alıyor. İşçi, işveren ve hükümetten beşer temsilci olmak üzere 15 kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda işçilerin Türk İş, işverenleri ise az önce söylediğim gibi TİSK temsil edecek. Komisyonda işçi kesimi temsil eden 5 kişilik Türk İş heyetine Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar Başkanlık edecek. Türk İş heyetine de geçen yıl olduğu gibi bu yılda 4 işçi yer alacak. Bu aşçı, kuaför, karayollarında taşeron işçi, basın mensubu bu yıl komisyonda asgari ücretin sorun ve taleplerini de dile getirecekler. Asgari ücretteki artış toplu sözleşmesi, iş sözleşmesi uygulanan iş yerlerinde ücretler başta olmak üzere tüm ücretleri de arttırıcı bir etkiye sahip. Asgari ücret bu ücretle geçinen çalışanları doğrudan etkilemesinin yanında az önce söylemiş olduğum gibi dolayısıyla olarak yasal mevzuattaki birçok düzenlemede ölçü olarak kabul ediliyor asgari ücret. Burada asgari ücret rakamı işsizlik maaşını, kıdem tazminatını, genel sağlık sigorta primlerini, askerlik ve doğum borçlanması, yurt dışı borçlanması rakamlarını, isteğe bağlı sigorta primlerini, staj ücretlerini, asgari ücretlerin, rapor ücretlerinde aralarında olduğu birçok kalemi ne yapıyor? Etkiliyor. Asgari ücret yasa gereği işçi, işveren ve hükümetten dediğimiz gibi 5 kişilik, 15 kişilik oluşan bir komisyonda tespit edecek ve yaklaşık tahminlere göre 4. toplantıda da ne yapılacak? Asgari ücretin rakamı 2025 yılında uygulanacak asgari ücret rakamı ilan edilmiş olacak. Bu borçlanmalarla ilgili de söylemiş olduğumuz bazı noktalar var. Özellikle yurt dışı borçlanması yapacak, askerlik ve doğum borçlanması yapacak vatandaşlarımız köprüden önceki son çıkış dediğimiz bir süreç içerisine girdiler. 1 Ocak 2025 tarihinde asgari ücrete uygulanacak olan Yeni rakamla beraber yurt dışı askerlik, doğum ve 5510 sayılı kanunun 41. maddesinde bulunan diğer borçlanma bedelleri yükselmiş olacak. Bu borçlanma bedellerinin yükselmesinden önce vatandaşlarımızın tek yapması gereken borçlanma taleplerini 1 Ocak 2025 tarihinden önce Sosyal Güvenlik Kurumu'na, ilgili Sosyal Güvenlik İl Müdürlükleri ya da Merkez Müdürlüklerine şahsen, vekaleten ya da posta yoluyla iletmek olacak. Bunun da bu müracaatlar neticesinde vatandaşlarımız zamsız olarak bir borçlanma taleplerini yapmış olacaklar. Tabii doğru bir borçlanmayla beraber zamsız olarak olumlu etkilenecekleri bu işlemleri bir an önce yapmalarını da söylüyoruz. Evet, bugün gündemimizde özellikle şehit haberimiz ve kaza haberimiz vardı. Çok fazla gündem değişiyor Türkiye'de. Özellikle son bir haftadır Suriye'deki olayları görüyoruz, takip ediyoruz. Bu hem yurt içindeki mültecileri ve birçok ekonomi sistemini olumlu ya da olumsuz etkilemekte. Bunları da takip ediyoruz. Sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Bugün dediğimiz gibi şehitlerimiz var. Özellikle bütün Türkiye'mize başı sağ olsun diliyorum. Trafik kazalarında da artık canların yitirmemesi için gerekli önlemlerin hem vatandaş hem kanun koyucu hem de kuralları uygulananlar tarafından uygulanmasını ve gerekli tedbirlerin alınmasını talep de ediyoruz. Saygılar sunuyorum. Bugünkü programımızda genel bir açıklama yapalım istedik. Perşembe günü de asgari ücretin toplantısından sonra çıkan sonuçları da sizlere yansıtmaya çalışacağız değerli takipçilerimiz. Saygılar sunuyorum. İyi haftalar diliyorum.